Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Twitter hesabından yaptığı açıklamada ambalaj atıklarının yönetimi mevzuatının yenilendiğini belirtti. Kurum, çevrenin korunması ve koruma çalışmalarının geliştirilmesi ana amacıyla düzenlenen yeni mevzuatın hayırlı olmasını dileyerek yeni yönetmelik ile tüm ambalaj atıkları sıfır atık yönetmeliği hükümleri esas alınarak sıfır atık yönetim sistemi dahilinde toplanacak, geri kazanılabilir nitelikli ambalaj atıkları düzenli depolama tesislerine gönderilemeyecek dedi. Yönetmelik ile ambalaj ve ambalaj atıklarının yönetiminden sorumlu kişi veya kuruluşlar bunların çevreye zararlı olabilecek etkilerinin azaltılması için gerekli tedbirleri almakla ve atık yönetiminden kaynaklanan her türlü çevresel zararın giderilmesi hususunda sorumlu olacak. Ambalajın ve ambalaj atığının üretiminden tasarımına, pazarlamasından dağıtımına, yeniden kullanıma alınmasından geri kazanımına kadar tüm süreçlerde temiz ürün ve teknolojiler geliştirerek çevresel risklerin azaltılmasına yönelik önleme faaliyetleri uygulanacak. bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibarıyla uygulamaya başlanacak depozito sistemiyle içecekler öncelikli olmak üzere belirlenecek diğer ambalajlı ürünler depozito yönetim sistemi kapsamına alınacak dedi. Peki arkadaşlar, depozito sistemine geçmemiz hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce bu sistem doğanın korunmasında etkili olacak mı? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.